Çalış ulan Komutanım. Heh. Ya ben eti görünce ekmeğimi yemeyi unuttum. İçine bir kırtık da alabilir miyim acaba? Alırsın tabii Mahmud'um. Teşekkür Hı. ederim komutanım. Yalnız komutanım. Hakikaten ellerinize sağlık çok güzel olmuş ya. Afiyet olsun. Komutanım. Size bir şey diyebilir miyim? Söyle. Kamil Taner. Bak şimdi çam nasıl devriliyor. Bak şimdi bak. Vallahi komutanım herhalde bu sefer Durali Başçavuş'un üzerine devredecek. Sanırım. Ya hakikaten ama çok güzel yapmışsınız ya. Aynı anacığım babam gelse ayrı edemez yani. O da böyle ince ince soğanlar dolardı, içine ekme katardı. Ya vallahi billahi iki saattir size bakıyorum da aynı anacığım ya. Anacığın mı? Yok komutanım lezzet olarak, tip olarak değil. <laughs> Yoksa bu kıyafetle la ilahe ananeye benzemişsiniz. Git! <laughs> Yürü gidin lan! Git köfteni başka yerde ye köfte ol! Ben medesiz Git daha dağın arkasına ye köfteni, git! Yalnız başlamışım başlamış her şey güzel de... ...tatlı yok mu ya? Tatlı olmaz mı ya? Özel aldırdık da size ya. Dedim ula bu adamlar asfalt şantiyesinde çalıştı kaç gün. Kum taşıdılar, asfalt döktüler. Özel tatlı aldırdım. Bir revanimiz var, bir de... Ne dedi ula ona? Sütlü... Sütlü Nuriye'miz var. Ula bunların tatlıcıları da sosyetik oldu arkadaş. İsme bak, Sütlü Nuriye. O ne ula Nuriye Safiye? <laughs> Al götür ula. Bu dediğin tatlı bir şey mi başçavuşum? He. Ee, gel şu sen yap Kerküklü getir. Gel gel. Komutanım. He. Bu tatlı isimleri niye böyle bir garip oluyor böyle Nuriye falan? Nasıl oluyor ulan Ayban Çavuşu? Yani böyle ne bileyim böyle iç gıcıklayıcı böyle bir tahrik unsuru falan oluyor insanda. Mesela hanım göbeği. E şeker. Şeker değil mi Moro? Cık. Tatlısı da var. Bilbil yuvası var. Yani şıllık tatlısı. Allah Allah. Onun da tatlısı mı yapmışlar ya? Var ya. Hem de pek güzel oluyor Mahmut. Osman. Al aslanım bak adamlarını görüyorsun değil mi? Böyle lüzumsuz geyik meyik olduğu zaman hepsi profesör. Al başına çal. <laughs> e zaten öyle oluyor komutan. Bir de şey vardı ya. Neydi onun adı? Vezir Parmağı senin de için ona gıcıklanıyor herhalde. <gülüyor> <gülüyor> Komutanım, şu revaneye dalalım mı artık ya? Gelin dalın ula, kim tutuyor sizi? Safet, oğlum nöbetçilere dair Tamam çavuşum.